Merhaba, dört on Kasım haftası yorumlarıma hoş geldiniz. Bu hafta ay sırasıyla Oğlak, Kova ve Balık burçlarına geçiş yapıyor olacak. Hafta genelindeki gökyüzü hareketlerine kısaca göz atacak olursak dört Kasım saat sıfır yedi sıfır dokuzda Mars Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Mars Aslan Burcu'ndayken kişinin istek, enerji ve iddiacılığı ön plana çıkar. Liderlik gücünüz kendiliğinden çaba harcamadan ortaya çıkacaktır. Bu konunun detaylarını çektiğim videodan izleyebilirsiniz. Kaçırmayın bence. Sabah saatlerinde Ay Satürn ile kare açı yapıyor. Ay Satürn kare transiti duygularınızı ve ilişkinizi kısıtlar ve baskı altına alır. Diğer insanlarla anlamlı bir şekilde bağlantı kurmak sizin için daha zor hale gelir. Geçmişteki ilişki başarısızlıkları, kayıplar ve keder size hatırlatıldıkça üzüntü, yalnızlık, suçluluk ve utanç duymanız olasıdır. Akşam Güneş Satürn'le üçgen açı yapıyor. Güneş Satürn üçgen transiti sorumluluk, sabır, sebat ve kararlılık getirir. Kendiniz için gerçekçi ve pratik sonuçlara ulaşabilir. Hedefler belirlemek için de iyi bir zaman. Ee, karşılıklı saygı ve anlayış sayesinde hedeflerinize ulaşmak artık daha kolay olacaktır. Gece Ay Jüpiter ile karşıt açı yapıyor. Jüpiter'in karşısındaki Ay transiti iyi duygular, cömertlik ve öz denetim eksikliği ve istenmeyen ilgi potansiyeli de getirebilir. Eğer utangaçsanız bu duygularınızı paylaşmak ve sevdiklerinize açılmak için de iyi bir geçiştir. Kendinizi daha rahat ve arkadaş canlısı hissedebilirsiniz bu saatlerde. beş Kasım günün ilk saatlerinde Ay Venüs ile kavuşum yapıyor olacak. Ayın Venüs ile kavuşum transiti hayatınıza huzur ve e, uyum getiriyor. Duygusal, şefkatli ve sevgi dolu e, hissedeceksiniz. Bu sevdiklerinizle rahatlamak veya arkadaşlarınızla parti yapmak için harika bir zaman. Ee, öğlen saatlerinde Ay Neptün ile kare açı yapıyor. Ee, Ay Neptün kare transiti kafa karışıklığı ve duygusal e, güvensizlik getirebilir. Tuhaf duygular veya deneyimler gerçekliği sorgulamanıza neden olabilir. Muhtemelen olayları doğru algılamıyorsunuz ve kendinizi kandırıyor ya da düşmanlarınız tarafından aldatılıyor olabilirsiniz. Ee, akşama doğru Ay Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor olacak. Ee, çalışma koşullarınızı düzenleyebileceğiniz, daha disiplinli olacağınız bir dönem. Karamsarlığa kapılmadan e, konsantre olarak işlerinizi organize etmeye çalışmalı. Hijyen konusunda dikkatli olmakla birlikte bunu takıntı haline getirmemelisiniz. E, altı Kasım akşam saatlerinde Ay Satürn ile altmış açı yapıyor. Ay Satürn altmış transiti kişisel ve ev hayatınıza istikrar ve güvenlik getirir. Sizi kendine güvenen, pratik, ısrarcı ve düzenli yapar. Duygusal dayanıklılık sizi karmaşık veya zorlu konuları duygusal olgunluk, öz disiplin, özen ve sabırla ele almaya hazırlar. yedi Kasım akşam üzeri Ay Uranüs ile üçgen açı yapıyor. Ay Uranüs üçgen transiti çekingenliğinizi azaltarak duygularınızı daha açık bir şekilde ifade etmenizi sağlayacaktır. Ayrıca size daha fazla özgürlük ve e, bağımsızlık sağlamak için de kısıtlamaları azaltır. sekiz Kasım günün ilk saatlerinde Ay Plüton ile kavuşum yapıyor. E, Ayın Plüton'la kavuşum yaptığı transit öylesine derin duygular getirir ki sizi bunaltabilir. Kişisel bir etkileşim veya e, olay bilinçaltınızın derinliklerine gömülmüş bir e, anıyı veya duyguyu tetikleyebilir. Hatta duygularınıza takıntılı hale gelebilir ve başka bir şeye odaklanmakta zorlanabilirsiniz. Ardından Ay Kova burcuna geçiş yapıyor. Bilgi edinmek, yeni eğitimlere başlamak için uygun bir zaman. Kova'nın özgürlükçü, isyankar doğasının başka baskılaması ile duygularınızı saklamakta güçlük çekebilirsiniz. Yine de hayatın sürprizlerine açık olmalı ve geleni kabul etmelisiniz. Sonra da Ay Mars ile karşıt açı yapıyor. Mars'ın karşısındaki Ay transiti sinirlik, dürtüsellik ve duygusal değişkenlik getirir. Normalde görmezden gelebileceğiniz küçük sıkıntılar sizi çabuk sinirlenen, öfkeli veya agresif biri haline getirebilir. Düşünmeden hareket etmek, tartışma, kavga veya kaza riskini artırır. Yalnız kalmak çatışmayı do- do- durduracaktır. Ancak yine de zarar vermeden içinizi dökmelisiniz. dokuz Kasım öğlen saatlerinde Ay Jüpiter ile üçgen açı yapıyor. Ay Jüpiter üçgen transiti iyi duygular, mutluluk, duygusal gelişim ve kendini anlama getirir. Duygularınızı sevdiklerinizle paylaşmanızı kolaylaştırır. İyi ruh haliniz ve artan popülerliğiniz bu dönemi sosyalleşmek için mükemmel bir zaman haline getirecektir.
on altı otuz birde Venüs Neptün ile kare açı yapacak. Venüs Neptün kare transiti kendiniz ve görünüşünüz hakkında güvensizliğe yol açabilir. Başkalarının size tuhaf baktığını ya da bir şekilde tuhaf olduğunuzu düşündüklerini hissedebilirsiniz. Gece Ay Uranüs ile kare açı yapıyor. Ay Uranüs kare geçişi hızlı ruh hali değişikliklerine neden olabilir ve sizi dengesiz, sinirli ve dürtüsel yapabilir. Ee, bağlılık veya odaklanma gerektiren herhangi bir şey için çok az sabrınız olabilir. Ee, on Kasım sıfır yedi otuzda Ay Balık burcuna geçiş yapıyor. Balık burcu on ikinci ev sembolikleri olduğundan hedeflerinize odaklanmakta zorluk çekeceğiniz, rüyalarla gerçekleri karıştırma eğiliminde olacağınız bir dönem olacaktır. Haftalık yorumlarım genel yorumlardır. E, ay geçişleri ya da gezegen hareketlerinin detaylarını e, günlük yorumlarımdan veya bu konuda çektiğim özel videolardan takip edebilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için e, beğeni, yorum ve paylaşım yapabilirsiniz. E, henüz kanalıma abone olmadıysanız, kanalıma yeni geldiyseniz lütfen aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olun ve bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Güzel bir hafta yaşamanızı temenni ediyorum. Hoşça kalın.